Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin, Ya Eşfe'ş Şafi'in. Ya Rabbi senin adınla, sana hamdü sena ile başladık. Duayı, duanın başını senin kitabı keriminden intihap ettik. Biz duamıza, kendi sözlerimize başlamadık. Senin sözün nafizdir. Senin sözünle senin kapını çalıyoruz. Habibi edibine söylettirdiğin İsmi Azam'la senin kapını çalıyoruz. Onunla duamıza başlıyoruz. Dergâh-ı nezd-i ahadiyetinde dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Bizleri makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin ve ya Erhamer Rahimin. Binlerce fedakarın, yüz binlerce hasbi insanın el açıp sana dua dua yalvardığı şu dakikada, sana kalkan eller arasında kaldırmaya utandığımız elleri, günahkar mücrim ellerimizi onların kalkan elleri arasında sana kaldırıyoruz. Sultanlar etaya, hedaya ve bahayalarını dağıtırken, kalkan eller arasında mücrimi, sadıkı, günahkarı, günahsızı birbirinden ayırt etmeden hepsine aynı nispette ihsanda bulunurlar. Sen ihsanını am eyle ya Rabbi, hepimize lütfeyle ya Rabbi, bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, bize lütfettiğin şu dünyada senin nimetlerinden istifade edip sana ulaşmak, vasıl ilallah olmak, senin mübarek cemalini, cemali ba kemalini müşahede etmek için bu nimetleri değerlendirme lütfuyla bizleri serfiraz eyle ya Rabbi. Nimetlerini cenneti cemalullah'ı kazanma istikametinde merdiven basamak mukaddime kılma lütfuyla bizleri şerefyab eyle ya Rabbi. Serfiraz eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Bin bayramda, belki yüz bin bayramda milyon defa el kaldırsak, sana dua dua yalvarsak, seni tavsif etsek, senin azamet ve üluhiyetine dair sözler söylesek, yine de o büyük zatına karşı, üluhiyetine karşı, azametine karşı bir şey söylemiş olamayacağız. Sen aczımıza, zaafımıza, fakrımıza binaen bizlere lütfeyle ya Rabbi. İhsanını bizlerden bir an dur eyleme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Kur'an-ı Mucizül Beyan'a hizmet etme, onun şerefli hadimleri arasında bulunma, onu şu ana kadar getiren insanların arkasında saf bağlama, kıyamete kadar götürmeye azmetmiş bir cemaat olarak bizleri bu şerefle şeref yab eyle ya Rabbi. Bu lütufla lütuflandır ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Senin rahmetinin coşkunluğuna, sonsuzluğuna nispeten sana karşı belki kullukta bulunamıyoruz. O rahmete liyakat kesbedemiyoruz. O rahmetten istifade etme yollarını bilemiyor ve bulamıyoruz. Sen bizleri hidayet eyle ya Rabbi, irşad eyle ya Rabbi, rahmetin ufkuna hidayet eyle ya Rabbi, lütfunun ufkuna hidayet eyle ya Rabbi, irşad eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin.
Fiilimizde belki gerektiği gibi senin lütuf kapını çalamıyoruz. Doğrudan doğruya sahi edemiyoruz. Bizden beklenilen şeyler isaf edemiyor, yerine getiremiyoruz. Bunu bir cürüm olarak, bir seyye olarak, bir hata olarak itiraf ediyoruz. Mücrim, günahkar, hatalı bir cemaat olarak huzuruna gelip, hiç olmazsa kavlen bunları isaf etmeye, ifade etmeye çalışıyoruz. Sen başkalarının fiiline lütfettiğin şeyleri bizim ifadelerimize lütfeyle ya Rabbi. Başkalarının mallarıyla, canlarıyla, bütün hissiyatlarıyla yolunda oldukları meselelere karşı biz sadece sözlerimizle o vadide, o yolda bulunuyoruz. Onların davranışlarına mukabil bizim sözlerimizi değerlendir. Takdir buyur ya Rabbi, bizleri de mağfiret eyle ya Rabbi. Bizlere de merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi çok muhtacız. Ya Rabbi çok fakiriz. Ya Rabbi çok şeye ihtiyacımız var. Sen çok ganisin. Sen rezzak-ı alemsin. Sen her şeye kadirsin. Sen bizim dualarımızda, tesbihatımızda bize ve hu ala kulli şeyin kadir virdini öğretiyorsun, talim ediyorsun. Sen kudretinle, sonsuz lütfunla bizlere kendi gınandan gına ihsan eyle ya Rabbi. Kudretinden iktidar ihsan eyle ya Rabbi. Yapmamız gereken şeyleri yapmaya bizleri muktedir eyle ya Rabbi. Ya İlahel alemin, yük çok ağırdır. Vazife ve mesuliyet çok ağırdır. Altından kalkamayacağımız kadar, sesimizi soluğumuzu kesecek kadar ağırdır. Altından kalkma mevzunda da ciddi gayret gösteremedik şimdiye kadar. Sen lütfunla bizleri payidar eyle ya Rabbi. Bu hizmette bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya İlahel alemin ve ya Ekremel Ekremin. Asırlardan beri kefere ve fecerenin tahakküm ve tasallutu altında bu millet çok derbeder oldu, çok perişan oldu. Hususuyla son asırda hayatta olanıyla, şehidiyle, vefat etmişiyle çok daidar oldu. Gönüller çok derbeder oldu, dilgir oldu. Sen kırık gönülleri ya İlahel alemin sürur ve huzura kavuştur ya Rabbi. Bizleri ıslah eyle ya Rabbi. Vaziyetimiz kendilerini rahatsız eden şüheda ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam rahatsızlıklarını sona erdir ya Rabbi. Bizlerin içimizi ve dışımızı ıslah eyle ya Rabbi. Ya İlahel alemin ve ya Ekremel Ekremin. Şu dakikada dergâh-ı nezd-i üluhiyetine belki yükselen binlerce, milyonlarca dualar vardır. Çok sadık ağızlardan dualar sana doğru yükselmektedir. Onların çoğunu çok defa pek çoğumuz dinledik. Seslerinden, seslerinin tonundan, havalarından senin nezd-i üluhiyetinden ne kadar makbul oldukları kokuyordu. Huzuru Resulullah'ta kim bilir nice mecnunlar, meczuplar, meftunlar vardır.
El açıp, etek açıp yalvarıyorlar şu dakikada. Onların dualarına icabet ederken, kabul buyururken, iltifat ederken, rahmetinle tebessüm ederken bizlere de tebessüm eyle ya Rabbi. Memleketimizin üzerindeki kabusları bertaraf eyle ya Rabbi. Felaket ve musibetleri bertaraf eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biliyoruz ki senden musibet adı altında gelen şeyler dahi bizim için rahmettir. Bizim için vesile-i mağfirettir. Bizim cennete girmemiz için bir bahanedir. Ama senin rahmetin sonsuzdur. Mağfiretin çok geniştir. Bu musibetleri vermeden de bizi affedebilirsin. İşte bizi öyle meccanen affeyle ya Rabbi. Bizi musibetlerle derbeder perişan eyleme ya Rabbi. Millet olarak bizi ıslah eyle ya Rabbi. Millet olarak payidar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Mazisini şerefyab eylemiştin. Mazisinde bu milleti serfiraz eylemiştin. Mazisinde bu milletin omuzuna Kur'an'ı yüklemiştin. Kur'an-ı Kerim onları hadim eylemiştin. İstikbali de bunu senden beklemektedir. Sen lütfunla bunu bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Şüheda ile bizim aramızdaki bu boşluğu, bu nesli yolunda kurban eylemek suretiyle kapa ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Asırlar var ki senin kadim kerim kitabın dili anlaşılmaz, hali anlaşılmaz bir kitap haline gelmiştir. Evlerden asılan ve manasına uygun, hürmetten daima mahrum tutulan, anlaşılmaz bir hürmet hissiyle kendisine mukabele edilen bir kitap haline gelmiştir. Onun manasını anlamak suretiyle ona hürmet etme şerefiyle bizleri şerefyab eyle ya Rabbi. Halini dilini anlamak suretiyle serfiraz eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Mucizül Beyan senin kelamındır, senin kitabındır ve fakat bugün gurbettedir. Dilinden anlayan yoktur, ona el uzatan yoktur, onun mana ve mahiyetine bakan yoktur veya azdır. Sen kitabı kerimini gurbetten halas eyle ya Rabbi. Müminler de gurbettedir, müminleri de halas eyle ya Rabbi. Gariplere Habibe Edib'in ulaştırdığı müjdeyi sen lütfeyle ya Rabbi. Bizi mutlu ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Şu Kurban Bayramı, binlerce nebinin pervane gibi onun etrafında döndüğü Kurban Bayramı, Habibi Edib'in sallallahu aleyhi ve sellem son haccıyla, vedasıyla idrak buyurduğu, yaşadığı, o bayramdan istifade edilmesi lazım geldiği şekilde istifade ettiği Kurban Bayramı, hakkımızda bahisi rahmet ve sebebi mağfiret eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, sen zaman ve mekandan münezzehsin, zaman ve mekan kaydı altına girmezsin. İşte senin bu tarafına, zamansız olan bu tarafına dayanarak, güvenerek, itimat ederek, zamanı aşarak on dört asır ötesine gidiyoruz. Şu dakikada ellerini kaldırmış Habibi Edib'in bizler için dua dua yalvardığını görüyor gibi oluyoruz. Biz de karşısında huzurunda diz geliyoruz.
Onun dua ettiği şeylere beraber amin diyoruz. Onun dualarını sen makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize naklettikleri cihetle, naklettikleri şeyden istifade ettiğimiz şeyle görüyor, biliyor, anlıyoruz ki o ümmetini dilemişti, ümmeti için mağfiret dilemişti, dilenmişti. Sen ümmeti Muhammed'i mağfiret eyle ya Rabbi. Bu bizim arzumuz, isteğimizdir. Ama bizim arzumuz, isteğimiz olarak mücrimlerin arzusu isteğidir. Belki kabul etmezsin ama bu aynı zamanda Habibi Edib'in arzu ve isteğidir. Sen ona işfetü şefaat dedin, şefaat dile, şefaatini kabul edeyim dedin. İşte onun bu duasını kabul buyur ya Rabbi. Şefaat kâni merhamet perver Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı hakkımızda şefaatçi eyle ya Rabbi. Dünyevi uhrevi durumumuzu mamur ve payidar eyle ya Rabbi. İç ve dış alemimizi ıslah eyle ya Rabbi. Bayramı iyi geçirmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Bize civan mertlik, cömertlik, mürüvvet ihsan eyle ya Rabbi. Ele aleme el uzatma şerefiyle şerefyab eyle ya Rabbi. Ahlakı aliyenle bizleri mütehallik eyle ya Rabbi. Kur'an'ın ahlakıyla mütehallik eyle ya Rabbi. Onu hayatımıza hayat eyle ya Rabbi. İslam'ı hayatımıza hayat eyle ya Rabbi. Şühedanın beklediği budur, bunu lütfeyle ya Rabbi. Sıddık'ın beklediği budur, bunu lütfeyle ya Rabbi. Bir tül gibi tir tir titreyen, ümmetinin dertleriyle dertli olan, lezzetleriyle mütelezziz, elemleriyle müteellim olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhunu hoşnut edecek bu şeyi lütfeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Burada, orada, dünyanın her yerinde ümmeti Muhammed'in selameti için yapılan duaları makbul eyle ya Rabbi. Bize saadet ve selamet ihsan eyle ya Rabbi. Biz darmadağınık olmadan bıktık ama çıkma yolunu bilemiyoruz, sen lütfeyle ya Rabbi. Başımızdan yediğimiz şeyleri yemeden bıktık ama kurtulamıyoruz, sen lütfeyle ya Rabbi. Bir türlü içinde çırpınıp durduğumuz girdaptan çıkamıyoruz, sen lütfeyle ya Rabbi. Sana ulaşamıyor, gerçekten sana gönlümüzü açamıyor, ellerimizi kaldırıp sana yalvaramıyoruz, sen lütfeyle ya Rabbi. Senin lütfun her şeyi halledecektir. Senin Latif isminle senin kapını çalıyor. O Latif ismine sığınıyoruz. Onun namütenahi eltafından istifade etmek istiyoruz. Şu bayramda bizlere lütfeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, söz bilmeyenlerin baş yaran, diş kıran sözlerinden dolayı bizleri muhafaza eyleme ya Rabbi. O kadar biliyoruz. Kirlettiğimiz gönlümüzden ancak o kadar geliyor. Bozduğumuz dilimizden ancak o kadar geliyor. Pörsüttüğümüz heyecanlarımızdan ancak o kadar geliyor. Ama senin sonsuz rahmetine inanıyor. Ona itimat ediyoruz, ona bizi bağışla ya Rabbi, mazhar eyle ya Rabbi. Eltaf-ı Sübhaniyene mazhar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin.
Sen senin azametine uygun kulluğu bizden bekleme. Sen bilirsin ya, bizim aczımıza, zaafımıza merhamet et. Aczımız ve zaafımız nispetinde gelen şeyleri ahsen-i kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Belki senin azamet ve üluhiyetine uygun kulluk yapamadık. Seni hakkıyla anamadık. Senin irfanına, sana karşı olan irfana, izana pervane olamadık. Ama şu kadar yaptık. Senden başkasına secde etmedik. Başkasının karşısında eğilmedik. Bel kırmadık, boyun bükmedik. Sen şahitsin ki hiç puta tapmadım. Sen şahitsin ki hiçbir tağuta karşı bel kırmadım, boyun bükmedim. İşte sadece huzuruna bununla geldim. Sen heyecanlı bu kalbimi ıslah eyle ya Rabbi. Merhamet eyle ya Rabbi. Temizlenmiş olarak camiden çıkma lütfeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, günahkar mücrim bir cemaat olarak binlerce gaile, binlerce mevani sana yükselmemize engel teşkil ediyor. Sana varamıyor, sana yükselemiyoruz. Senin gerçekten irfanına ve kalbimizde izalaşamıyoruz. Ama bunlar bizim kabahat ve kusurlarımızdandır. Sen affeyle ya Rabbi. Sana dönmek isteyen şu kimselerin dönmesini sen bekliyorsun. Bunu peygamberine söylettiriyorsun. Sana dönmek istiyoruz. Ne olur içinde bulunduğumuz şu girdaptan bizleri halas eyle ya Rabbi. Sahili selamete çıkar ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Ben ne diyeyim, ne söyleyeyim, halimiz meydandadır. Kırık dökük perişan halimiz meydandadır. Secdesiz başlarımız meydandadır. Kirli vicdanlarımız meydandadır. Sana kalkmaya titreyen, utanan ellerimiz meydandadır. Sen merhamet ve mağfiret eyle ya Rabbi. Sana ne diyeyim ya Rabbi, sana kulluk yapamadık ki. Bir şey isteyelim, bir şey dileyelim. Kulluk yapanların yanında yaptığımız kulluktan ben öyle utanıyor, öyle hicap ediyorum ki yerin dibine girmek istiyorum. Ama senin rahmetin sonsuzdur. Merhamet eyle ya Rabbi, mağfiret eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Belki şu cemaati oyalıyorum. Belki sözlerimle ihmal ve tesbih ediyorum. Belki şimdiye kadar verilmesi lazım geleni veremedim. Ben engel oldum, ben mani oldum. Aldattım, perde oldum. Sana ulaşmalarına mani teşkil ettim daima. Eğer ben böyleysem beni de bertaraf eyle ya Rabbi. Bunların kalplerine gerçeği duyuracak hatiplerini ihsan eyle ya Rabbi. Söylenen sözler çoktur ya Rabbi. Ama gönüllerde mahkes bulanı yok veya çok azdır ya Rabbi. Sen sözlere tesir ihsan eyle ya Rabbi. İhlasımız yok ki tesir etmiyor. Sana gerçekten izanımız yok ki tesir etmiyor demek. Sen ihlas ve izan ihsan eyle ya Rabbi. Marifet ihsan eyle ya Rabbi. Bizi donukluktan, cumudetten halas eyle ya Rabbi. Bize yumuşaklık ihsan eyle ya Rabbi.
Gönlümüze duyarlılık ihsan eyle ya Rabbi. Kalbimize hüşyarlık ihsan eyle ya Rabbi. Bütün duygularımızı senin yolunda duyar, hislenir, o yolda olur şekilde lütfeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Kur'an'a hizmet belki bizden uzaktır, biz de ondan uzak bulunuyoruz. Ama bizi ona hizmet ettirmek suretiyle bizlere şeref ihsan eyle ya Rabbi. Kur'an'a hizmet ettir bizi şereflendir ya Rabbi. Dinine hizmet ettir bizi şereflendir ya Rabbi. Habibi Edib'in yolunda bizleri kaim eyle, bizleri şereflendir ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Dilsizler bizim karşımıza gelip meram ve maksatlarını anlatmak için el ayak hareketleriyle, dil hareketleriyle bir şeyler anlatırlar. Biz bunların bahsını anlar, bahsını anlamayız. Bazısını belki edebe muayir görürüz, suyu edep görürüz. Ama bununla beraber anladığımız şeylere göre onlara muamelede bulunuruz. Belki sana karşı söylenmesi gereken şeyleri söyleyemedik. Belki kötü şeyler söyledik, kötü taleplerde bulunduk. Bilemiyoruz hikmetini, bilemiyoruz rızanın olduğu istikameti. Gelişi güzel sözler sarf ediverdik. Bizleri muhakaze eyleme ya Rabbi. Bizleri hizlandan, husrandan masum ve mahfuz eyle ya Rabbi. Haybetten masum ve mahfuz eyle ya Rabbi. Habibi Edib'in hürmetine ya Rabbi. Azamet ve üluhiyetin hürmetine ya Rabbi. Sıfat ve esman hürmetine ya Rabbi. Kabe'nin hürmetine ya Rabbi. Ravzen hürmetine ya Rabbi. Müminlerin kalbi hürmetine ya Rabbi. Gerçekten sana amin diyen kullar hürmetine ya Rabbi. Gözü yaşı, aşıkların gözünün yaşı hürmetine ya Rabbi. Ve bütün her şeyini sinesinde gizleyen sadıkın sıdkı hürmetine ya Rabbi. Dergâh-ı nezd-i uluhiyetinde makbul olan şeyler hürmetine ya Rabbi. Nezd-i uluhiyetinde ketmettiğin esman hürmetine ya Rabbi. Kitaplarda bildirdiğin Esma-i Hüsna'nın hürmetine ya Rabbi. İsmi Azam'ın hürmetine ya Rabbi.
Allahümme ya daimel fadli alel beriyye, ya basitel yedeyni bil afiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, ya gafirel zunubi vel hatiyye, salli ala Muhammedin hayril veraseciyye, ve gfir lena zunubena fi hadihil vaktiyye, ve gfir lena zunubena fi hadihi's sa'a. İrham men azme meraduh ve azze şifâuh ve da'ufet hiletuhu ve kaviye belâuh fe ente melce'uhu ve recâuh. İrham men dâkat aleyhi'l esbâb ve gullikat dûnehu'l ebvâb ve teassere aleyhi sülûkü tarîk ehli sevâb. Ve salli ve sellim alâ seyyidina ve nebiyyina ve şefî'i zunûbina fi evveli duâina ve fi âhiri duâina. Amin, amin ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.